Merhaba dostlarım. Kolay gelsin. Herkese hayırlı işler, güzel günler dilerim. Bugün yine güzel, değişik bir e, vlog, e, sohbet videomuz olacak. Şu an hiç tanımadığım iki arkadaşı havalanına gidiyorum almak için. E, gideceğiz, göreceğiz. E, bunlar Sırbistan üzerinden geldiler arkadaşlar. E, bileti ne kadar almışlar? Niçin buraya gelmişler? Ben tanışmıyorum. Abi biz geldik, seni görmek istiyoruz dediler. Ben de buyurun gelin dedim. E, bana telefon açtılar. Ben de eve doğru gidiyordum. Geri döndüm havalanına e, arkadaşları karşılamak için. Yoksa şimdi üç yüz beş yüz lira e, taksiye para verecekler. Burada taksiciler biraz da Türkiye'dekilerden farksız değiller arkadaşlar. Hele bir de yabancı olduğunuzu bilince iyiden iyiye bayağı bir geçiriyorlar. Türkiye'deki gibi haliyle. Ee, zaten Allah da zaten bu yüzden buraya turist vermiyor. Ee, burada diyorum ya, e, senin yabancı olduğunu bilirlerse, hissederlerse, yani burada yaşamadığını bilirlerse fiyatta rahatlıkla geçirebilirler, fiyatta fazla miktarda. Şimdi biz de havalanına yaklaşık bir beş altı kilometremiz kaldı. Hep birlikte sohbetimize devam edeceğiz. Ee, biraz da ön taraftan göstereyim ben size. Evet. Bugün güneşli sıcak bir gün arkadaşlar. Ee, yaklaşık otuz derece. Ee, hava gerçekten çok sıcak. Ben şimdi kapıyı pencereyi de kapattım. Ee, her an iPhone duraksayabilir. Burası dünyanın öteki ucu. Yani burası bir Arap ülkesi veyahut da burası bir Avrupa ülkesi gibi atla uçağa üç saatte dört saatte gidilecek bir yol değil dostlarım. Gerçekten zor bir ülke. Burada her baba yiğit alnının terinden e, çalışması gerçekten çok zor. Ama diyorum ya, buraya ne niyetten geldiği önemli. Şimdi buraya sözde çalışma diye geliyorlar arkadaşlar. Hırs, hırsızlık yapabilen de var. E, kötü yola düşen de var. E, gerçekten çalışmak isteyenler de var. Ama iş bulamayanlar da var. Mesela benim bir gün başıma geldi. Bura e, bir dostumuz geldi. E, kendisi bir iş için geldi. Ama o iş harici her şeyi yapabiliyordu. Ama önemli olan anlaşmış olduğu işe gelmesi lazım. Yani sırf yabancı ülkeye çıkabilmek için dostlarım.
Yalan söyleyip buraya gelenler var. Sonra hırsızlık yapmaya yapmaya değinen insanlar var. Hırsızlık yapanlar var. İçeride şu an altmış altmış beş kadar Türk tutuklu arkadaşlar burada Brezilya'da. Neden? Kötü yola düşmüş, hırsızlık yapmış, üçkağıtçılık, dolandırıcılık, e, diyor mu dalavercilik, e, e, beyaz işlerine bulaşmışlar. Çoğunluğu beyaz işlerine bulaşmışlar. Her neyse. Bana birçok yerden ulaşıyorlar. Akrabalar ulaşıyorlar, dostlar ulaşıyorlar. E, adam ailesini bırakmış, kaçmış, buraya gelmiş. Evet arkadaşlar, e, az önce havalandan geldik. E, arkadaşlarımızı aldık, geldik. Yolda çok trafik, çok sıcak vardı. iPhone'umuz kayıt yapmadı. GoPro'muz hiç kayıt yapmadı sıcaktan dolayı. Evet abicim, gözü yanan abicim. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasın Metin abi.
Abi yemin ederim ismini dahi bile sormadım sana yolda.
İsmim Murat.
Ne abi?
Soğan Murat.
Murat, Deli Murat.
Evet. Deli Murat. Soğanları sen doğradın, ağlayan benim.
Evet abi, ne yapıyoruz?
Memleket hasretiyle menemen.
Ne yapıyoruz? Afiyet şeker olsun abicim.
Sağ olasın, eline sağlık.
Memleket nere abicim?
Muş.
Muş.
Muş bulanık. Önemli.
Muş bulanık. Yolu yokuştur değil mi?
Yok.
Düz mü?
Düz.
Allah razı olsun abi. Evet arkadaşlar, geldik mutfağımıza. Evet. Domateslerimiz, biberimiz, soğanımız. Ne yapıyoruz? Meleme yapıyoruz. Evet. Karşımıza videomuz çıktı. Ananı tanıştırayım. Bu kızın adı e, tanıdığınız bildiğiniz gibi e, hanım kızın ismi Ananı. Evet abicim, size gelelim. Hoş ee, hoş geldiniz abicim.
Abi zorla, zorla yiyormuş gibi. Volkan, Volkan sağ ol.
Ee, sizden görüşmüştük abi bir sefer.
Evet, telefonda konuşmuştum.
İsim neydi abicim?
Volkan, Volkan.
Memleket nere hocam?
Muş yine.
Yolu yokuş mu?
Ee, yolu yokuş, evet.
Ee, nereden geliyoruz hocam?
Aa, şu an Sırbistan'dan Katar üzerinden buraya geliyoruz. Aa, Latin Amerika turu düşünüyoruz.
Evet.
Aa, ilk durağımız Brezilya tabii ki. Metin abi görmeden olmaz. Size eğer bu taraflara yolunuz düşerse mutlaka Metin abiye ulaşın ya da bilgilendirin. Türkiye'den gelecekseniz.
Allah razı olsun. Ee, siz e, Sırbistan üzerinden mi geldiniz hocam?
Evet, Sırbistan.
Sonra?
Katar, Doğu Katar'a gittik.
Sonra arkadaşımız bizi Türkiye'den yazdı.
Ve Brezilya.
Sağ olsun abicim, yanınıza uğrayıp sizi ziyaret etmek istiyorsunuz dedi, istiyoruz dediler. Ben de tabii ki dedim. Hatta bugün ben dedim ki abiler herhalde gelemedi, akşama gelecekler, saatlerde bir yanlış olacak dedim. Tam dönüş yaptım, eve doğru geliyordum. U dönüşü yaptım. Beni aradılar, biz indik abi. Gittik havalandan karşıladık, geldik. E, abimizle beraber şimdi burada e, hepimizin karnı aç deli gibi.
Evet, çok teşekkür ederim.
Mutfağımızı tanıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mutfağımız böyle.
Nasıl buldunuz abi mutfağı?
Mutfak çok güzel abi. Sen rengini yansıtmışsın mutfağa gerçekten.
Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ee, kusura bakma abimiz çay istedi ama şekerliymiş.
Ee,
Aynen, şeker kullanmama rağmen
Ee, birinci kere misafir ne bulursa onu içer abicim.
aynen beş gündür çay içmemiştim.
Ama Allah razı olsun abicim. Çay yapar içeriz abicim, kusura bakma.
Eline sağlık. Eline sağlık.
ben Facebook'a yazmıştım. Oradan hemen kendisi bana ulaştı. Dedi gelirsen görüşelim falan. Ben de YouTube'da onu takip ediyordum. Videolarını falan.
Hostel istemişsin hatta.
Evet. Hani tanıdık bir hostel, otel falan varsa yardımcı olursun. Metin abi burada şey var. Küçük bir misafirhanesi var aynen.
Misafirhanesi var.
Bizi orada iki gün misafir edecek.
Evet.
Teşekkür edeceğiz. Yani böyle bir para mara öyle şey değil yani.
Yok abi.
Öyle bir şey karşılığında değil.
Kesinlikle.
Kesin şimdiden teşekkür ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ederiz Metin abi bizi misafir ettiğin için.
Allah razı olsun. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Geçiyoruz mesajları hocam.
Allah razı olsun.
Evet.
Ayrıca yarın sizi düğüne götüreceğim.
Evet.
Burada yarın Türk bir düğünümüz var. Bugün dün kınası yapıldı. Kınaya yetişemediniz abicim.
Abi şey verecekler mi?
Ee,
Yemekte etle pirinç veriyorlar mı?
var abi, var.
Vallahi.
Evet var.
Oo tamam. Abi düğüne ben bunun için gidiyorum normal.
Ee, e, dün inek kestiler bunlar.
Düğünleri sevmem ben.
Yemek pişecek yarına. İnek kestiler.
Oo.
Tabii. Ee, helal inek kesildi. Yer hep beraber gideriz inşallah yarın. Nikahına gideceğiz.
Yarın Türk düğünündeyiz inşallah.
Evet gideceğiz inşallah. Ben yarın erken gelirim. Sizi arabadan alırım. Tak diye gideriz abicim.
Evet, evet. Sabah, sabah mı başlayacak bu?
Ee, on bir, on bir buçukta işte abicim.
Erkenmiş ya, biz akşam bekliyorduk ama.
Yok abi, burada sabah olur abi.
Neyse akşam da Sao Paulo'yu dolaşacağız zaten.
Ne?
Metin abi hala menemeni yapmaya devam ediyor.
Evet abi, melemen yapıyoruz zeytinyağlı şu an arkadaşlarımıza. Oku abi, sesli oku bir sonraki.
Bak biri demiş ki ekonomi güçtür demiş, tamam mı? İsmi bu.
Evet.
Metin abi kokain gibi adamsın. Bağımlılık yapıyorsun. Kafalar seninle güzel.
Eyvallah, teşekkür ederim.
<laughs>
Az önceki sosyal medya arkadaşı arayan bir arkadaş vardı, ne oldu?
Dur ona da <laughs> ona da geleceğiz. Ee, elinize sağlık. Abi gerçekten e, buradan güzel görünüyor. Eğer ekşi nişasta bulabilirsem evde deneyeceğim demiş bir arkadaşımız abi. Elinize sağlık Metin abi, çok güzel olmuş. Londra'dan selamlar demiş.
Teşekkür ederim, saygılar, hürmetler abi.
Allah razı olsun. Bizi getir, geldi, havaalanından aldı.
Eyvallah. Ne oldu, beklediniz mi abim?
Evet.
Geldi, geldiniz, açtınız.
Evet.
Mecburen o kadar bekleyecektiniz. Çünkü ben size inmeseydiniz gelmeyecek.
Hiç hiç sorun değil o kadar beklemek.
Tabii canım.
Normal bir şeydi.
Kesinlikle. Bir de biz havaalanına indikten sonra Metin abi aradık. Yani
Aradı.
Aynen.
öncesinden değil yani.
Havaalanına
Belli oldu abicim.
Adam Metin abi yarım saat içinde gelip bizi aldı gerçekten yani.
indik sonra.
Bir de havaalanı bayağı uzak yani.
Uzak altmış
Aynen.
Dolandık bayağı altmış beş kilometre
beş kilometre gittim abicim.
Bayağı uzak.
gerçekten.
Döndüm geldim abicim.
Yani bir de çok sağ olasın.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz abi.
İşten çıkıp gelmişti.
Eyvallah abi, helal, helal hoş olsun.
Allah razı olsun valla.
Eyvallah kardeşim. Ya şimdi bizim buradaki amacımız ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim abi. Bir, bilgi paylaşmak. İki, yardımlaşmak. Yani yardımlaşmak, paylaşmak esasen aynıdır. Anlatabildim mi abicim? Buradaki amaç bilmeyenlere bilgilendirmek. Bildiklerini de aktarmak. Ya abicim paylaşmak güzeldir.
Evet. Az önce iki tane soğan sordum abi, çok soğan buna yeter abi diyor. Ne yapmadım ki yetsin? Neye yetecek? Dün bir arkadaşımız geldi. İsmi Barış Durum. Tam dokuz sefer Brezilya'ya geldi. O da gelecek yanımıza. Bu insanların gönlü zengin olsun. Benim amacım kardeşim insan kazanmak. Abimiz gelirken çay, çam sakızı, çoban havası bir kilo çay getirmiş. Türk bayrağı getirmiş. Neredeydi abi? Nerede lan? Vallahi onu ben sakladım da sakladım yeri unuttum. Arkadaşlar. O kadar kıymetliydi ki benim için. Abi adam bana Türk bayrağı getirsin, getirmiş. Allah razı olsun, onun dükkanıma asacağım, evime asacağım, buraya asacağım. Ya ne oldu? Öldü mü yani? Bir kilo çay aldı, ben de kendine ikram ettim. Gittim yani. Bu arkadaşlıktır, dostluktur, insan kazanmaktır. Ben aldım seni havalandan, benim elime dert gelmedi. Sen bir kilo çay aldın, gönlünden kopmuş getirmiş, örnek veriyorum.
Kesin.
Dert mi geldi abicim? Yok. Herkes kazançlı çıktı, herkes yardımlaştı. Yani benim istediğim yardımlaşın. Eldeki imkanlar dahilinde ama. Haksız mıyım abi?
Kesinlikle.
Oku abi. Bak kamerayı göstereyim ki. Çünkü çok yanlış olacak. Hatta dün gittim kendime aldım abi. Dur şeyle göstereceğim arkadaşlar. Tekrar sizden özür diliyorum. Povilho bak. Povilho. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ha, tamamdır abi.
Povilho.
Tamam, gördüm.
Povilho.
Netleştirdim.
yirmi üç Haziran saat dokuz buçuk Brezilya Sao Paulo'dayız. Biz de yeni geldik buraya. Daha birkaç saat oldu. Gelir gelmez yemek yedik. Metin abi bizi havaalanından alıp buraya getirdi. Şu anda mükemmel bir baklava yapıyor. Fıstığı, bak bu bıçağı bile Türkiye'den getirmiş. O <laughs> dilim bıçağıdır. Baklava, baklavacılar iyi bilir.
Antep'ler yoldan getirdim abi.
Antep Erol'dan getirmiş. Baklavacılar iyi bilir. O Brezilya'da bulunur mu ben zannetmiyorum. Yani bütün Güney Amerika'da bulunur mu?
Yoktur abi.
Sanmıyorum. Yoktur. Kesinlikle yoktur.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
Yedi kişi çok şükür afiyet şeker olsun. Şimdi valla canım baklava çekti.
Kesene bereket.
Dedim size gelmişken dedim sizi sebep gösterdim yani, anlatabildim mi?
Eyvallah. Evet, evet, evet.
Ben dedim.
Allah burada yani Güney Amerika'da yiyebileceğiniz en güzel baklava olduğunu düşünüyorum. Çünkü başka <laughs> yerde baklava var mı? <laughs>
<laughs> Yine, yine yok yani, baklava yok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tereyağımızı da veriyoruz. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Evet.
Hmm, çok güzel. Şimdi onu yedirecek.
Evet, şimdi bunu böyle kare kesiyorum abi. Antep fıstıklı tereyağlı abicim.
Fıstığı da Antep'ten getirmiş tabii.
Tabii Antep'ten. Direkt.
Kendisi burada öğüttü.
Evet.
Evet abi.
Ve blender'dan güzel bir çekti.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu yaklaşık kırk beş dakika fırında kalacak abicim. yüz seksen derecede kırk beş elli dakika arası. O sırada şerbetini yapacağız.
Bu arada şerbetini yapacağız. Yapacağız.
Evet. Gördüğünüz gibi fırınımıza
Süper.
Baklavamız fırına girdi.
koyuyoruz ve kapattık.
Isınıyor.
Şimdi biraz sonra afiyet şekerle yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
İnşallah görüşürüz.
Baklava masasına buluşacağız.
Evet.